Bu da bazen miyavlıyor ya. Sesi çıkmıyor. Zayıflıktan ölmüş ölmüş. Mama vermeyince ölüyorsun. Başka mama veren yok mu?
Yoksa sen önceki hayatında kedi miydin?
Hayır. Önceki hayatım diye bir şey yok.
Yani reenkarnasyonun olduğuna katılmıyor musun?
Katılmıyorum. Bunu yapanlar uzaylı ve cinlerin oluşturduğu bir kongredir.
Uzaylılar ve cinler bir araya mı gelmiş?
Evet, onların uydurduğu, bizimle dalga geçtiği bir olay.
Peki bu nereden akıllarına gelmiş?
Şimdi onlar da direkt bizle konuşmadıkları için hani bizi böyle bir düşük varlık olarak görüyorlar. Muhatap olmuyorlar ama arada böyle bir dalga geçmek falan istiyorlar. Dalga geçmek için uydurdukları bir şey yani.
Eski hayatında kedi olsaydın böyle sevilmekten hoşlanır mıydın?
Hayır. Aleykümselam abi.
Reenkarnasyonun olmadığına dair bir kanıtın var mı?
Reenkarnasyon olmadığına dair kanıtım yok. Ama yoktur.
Yani kanıtın yoksa bir ihtimal
Ama bunu yapan kongrenin çalışmalarından bir tanesini biliyorum mesela. Benim İstanbul'da bir arkadaşım var. Adı da Mevlüt. Kendisi bu cinli milli işlerden çok korkar. Böyle tırsar. Cin dediğin zaman mesela şimdi bunu izlesin gece uyuyamaz yani, öyle bir adam. Bir gün buna şimdi biri geliyor, diyor ki ben diyor önceki hayatımda diyor Barış Manço'ydum diyor. Ondan sonra bu da ona inanıyor. Biraz da korkuyor, tırsıyor tabii. Ben de uzaktan izliyorum tabii. Ondan sonra bu onu inandırdıktan sonra çıktı. Evinin arkasına dolandı. Orada işte cinlerle, uzaylılarla oluşan bir grupla bindi gittiler mesela. Burada ben anladım ki reenkarnasyonu bunlar yayıyor.
Mevlüt de onların bir parçası mı olmuş?
O şimdi gerçek zannediyor, garip. Barış Manço'yla tanışacağım, büyüyünce Barış Manço olacak falan zannediyor ama bilmiyor ki alakası bile yok. <laughs>
Peki bu reenkarnasyonu yaymaya çalışan örgütü ifşa etmeye çalıştın mı hiç?
Çalışmadım.
Neden?
Ben de sevdim. Böyle değişik organizasyonlar heyecan oluyor, güzel oluyor. Ama ben de işte bazen var diyorum, bazen yok diyorum. Şaşırtmaç yapıyorum insanlara karşı. Güzel oluyor yani. Hatta şu anda ben mesela sana yok dedim ama belki de vardır.
Ha sen yani memnunsun o zaman.
Yani şu an belki sen Cüneyt Arkın, ay Cüneyt Arkın ölmemişti.
Şimdi reenkarnasyonu yayan örgüt cinlerden ve uzaylılardan oluşuyor demiştin.
Evet.
O zaman bu durumda sen cin misin, uzaylı mısın?
Ben cinle uzaylının karışımıyım. Mesela ana tarafından cin, baba tarafından uzaylıyım. Cinzaylıyım. <laughs>
Peki reenkarnasyon gerçekse bir sonraki hayatında ne olarak doğacağını düşünüyorsun?
Yani gerçek veya gerçek değil demiyorum. Gerçekse ben şeyi severim mesela Bruce Lee'yi. Bruce Lee olmak isterim. Gerçek değilse
Ha, öyle bir ihtimal var mı? Eski ünlülerden biri olarak tekrar doğabiliyor musun?
olabilirsin. Onun ruhu mesela reenkarnasyona inananlar bilir ki onun ruhu şu an bir yerde duruyor. Onu alıp hemen birleşme hareketi yapabilirsin. Ama inanmıyorum da olursa herhangi biriyle dünyaya gelemezsin. O anki ruh durumuna bağlı. İnanıyorsan gelirsin. İnanmazsan gelmezsin. Yani
Peki senden sonra reenkarne olacak bütün onurlara buradan bir mesaj vermek ister misin?
isterim.
Nedir?
Yani daha oluşturmadım mesajımı. Ama isterim.
Yani şu an söylemeyecek misin?
Şu an oluşturmadım. Mesaj yok şu an ama vermek isterim yani. Mesaj vermek isterim ama şu an yok.
<laughs> Sonuç olarak vermiyor musun şu an mesaj?
Şu an yok işte. Nasıl vereyim olmayan mesajı? Mesajı oluşturunca veririm sonra.
İnşallah bir sonraki hayatında at olarak reenkarne olursun.
Yani olabilir. Cüneyt Arkın'ın atı olabilir.